Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Benfica ile Şampiyonlar Ligi mücadelemize geçeceğiz. Akabinde Boluspor, Sivasspor, Leipzig ve Kasımpaşa gibi önemli kulüplerle maçlarımız olacak. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk maçımıza geçiyoruz. Bakalım ilk maçımızda durum nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bu arada çok hızlı başladı Benfica. Lucas Perri kurtardı. Şimdi Çağlar, Szymański, İsmail. Tekrar Szymański, Malcolm. Mert gidiyor. Oosterwolde, Peter Musa kaçırdı. Peter Musa. Çapuço. Çapuço. Şimdi aman konuş güzel. Morata. Antonio. Şimdi Malcolm gidiyor. Malcolm'dan Musa. Şimdi Malcolm. Malcolm direkten döndü. Malcolm direkten döndü derken Peter Musa da sakatlık geçiriyor. Evet, Jovic bir oyuna girsin bakalım. Evet, ilk yarı 0-0 bitti. Benfica'dan da Renato Sanches oyuna girdi. Mario kaçırdık. Şimdi Çağlar. Çağlar kaptı. Şimdi İsmail'e verdi. Talisca. Talisca'dan Oosterwolde. Çağlar'ın ufak bir sakatlığı oldu ama iyi gibi şu an. Oyuncu değişikliği yapmamız lazım. Luca Pellegrini oyuna girecek. Malcolm yerine Emre Mor'un oyuna girmesini bekliyoruz. Talisca yerine Arda Güler giriyor. Şimdi Szymański yerine de Matessin oyuna girsin bakalım. Evet, Luca Pellegrini de ilk maçında mı çıkıyor sanırım? Öyle bir şey herhalde. Oo, bir sakatlık daha var. Kim? Becao. Of, kötü oldu. İsmail o zaman bek stoper olacak son maçta. İsmail de stoperken biraz saçmalıyor. İnşallah şu son 5 dakikada saçmalamaz. Erken Arda kurtardı. Mert, Arda, Krunic. Krunic, Lucas Perri. Şimdi Morato. Morato'dan Turbin. Antonio Silva. Balao. Balao'dan Arroyo. Saçmalamaz duyduk ama bu gol bizi mahvetti.
Matessin. O da değerlendiremedik pozisyonu. Bir taktikle hemen dağıldık. Evet. Son dakika yediğimiz golle maalesef kaybediyoruz Benfica'ya. İlk maç kötü yenildik. En azından yeni hani çok da kötü bir performans göstermedik ama hani yenilgi hiç hak etmiyorduk. Biraz eğer bir gol bulabilseydik çok rahatlıkla skoru alabilirdik ama olmadı. Neyse, önümüzdeki maçlara bakacağız. Evet, şimdi Boluspor'la oynayacağız. Boluspor'u bakalım yenebilecek miyiz? Boluspor'u yenebilecek miyiz? Merakla bekliyoruz. Evet, maça başladık. Bakalım Fenerbahçe Boluspor karşısında ne yapacak? Merakla bekliyoruz. Emirhan, Capuano, şimdi Emir. Emir'den Krunic, İsmail Yüksek, Matessin. O penaltı. Penaltı, penaltıyı yaptırdı. Bir dakika. Bir dakika. Penaltı yok mu? Yok demiş. Niye penaltı? Yani penaltı var sandık ama penaltıyı vermedi. Pellegrini. Şimdi Krunic. Emir. Şimdi Luka Jovic. Luka Jovic attı. 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe. Golü de verdi. 1-0 öne geçtik. Arda. Arda köşe vuruşu, Çağlar atamadı. Matessin, Krunic, Kelvin. Şimdi bu sefer penaltıyı vermesi lazım. Bu penaltıyı Arda'ya attıracağım ya. Nerede Arda? Heh, Arda atsın. Penaltıyı Arda'ya atsın. Atacaksa da Arda atsın. Penaltı yine yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Bize penaltı çalmamak için niyetlenmiş resmen ya. İki penaltımızı yedi. İki penaltımızı yedi hakem yani. Allah, bu Pellegrini Ferdi'yi çok arattıracak bize yani. Ne biçim oynuyor anlamadım. Ya şaka maka şeyi yenerken zorlanıyoruz yani. Böyle bir durum olabilir mi? Şöyle yapıp Rade Krunic'i şurada oynatsak daha mı iyi olacak gibi, aynen. Böyle yapalım. Malcolm yerine bir Emre Mor girsin bence. Şu Kelvin'in yerine de Mert Müldür'ü mü oynatsam, öyle yapayım. Topun başında Arda var. Arda Güler kaçırdı.
Arda bugün çok kötü oynuyor. Arda ortası. Şimdi Emre Mor. Tekrar Arda. Arda pası Emre Mor. Emre Mor 2-0 yaptı Fenerbahçe. Arda'nın asisti Emre Mor'un golüyle 2-0 kazanıyoruz maçı. Tebrikler. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Evet, 5'te 5'le yolumuza devam ediyoruz böylelikle. Evet, şimdi Sivasspor'la oynayacağız. Bakalım Sivasspor'u yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Arda ortası ve gol Talisca. 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe. Evet, ikinci yarıya başladık. Şimdi Emre Gökay kaçırdı. Talisca top dışarıda, Talisca. Şimdi Malcolm topun başında. Malcolm, Talisca. Emre Mor indirdi. Olmadı. Atamadık. Şimdi Mert. Talisca topun başında. Mert tekrar. İsmail. Yusuf Kocatürk. Emir. Yusuf. Yusuf'tan Emir. Emir pası veriyor İsmail. Talisca. Mert Müldür. Mert Müldür. 2-0 oldu. 2-0 Mert Müldür. Şimdi oyuncu değişikliklerimizi yapalım artık. Jorginho oyuna girsin. Ve şöyle Luca Pellegrini'yi çekelim bari. Mert Müldür ortası gelmiyor. Şimdi İsmail'e. İsmail'den Malcolm pası veriyor Oosterwolde. Oosterwolde kaçırdı. Çok net bir gol pozisyonu kaçtı Oosterwolde ile. Bongoras, Silya. Şimdi Mert. Mert Müldür. Mert Müldür orta. Şimdi Emre Mor tekrar attı Emre Mor. 3-0 oldu Emre Mor. Oosterwolde. Emir Ortakaya. Jorginho. Şimdi Emre Mor 4-0. 4-0 yine Emre Mor. Evet, maçı 4-0 kazanıyoruz. Bravo çocuklar, 4-0 kazanıyoruz maçı. Evet, Trabzon'la beraber namağlup gidiyoruz. Bakalım ilk hangimiz takılacak? İnşallah ilk takılan biz olmayız. Gerçi Antalya ve Adana da aynı şekilde yenilmeden devam ediyor. Fakat onlar bir maç beraber kalmışlar. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi Leipzig'le maçımız olacak. Bakalım Leipzig'i geçebilecek miyiz? Merakla bekliyoruz. İnşallah yeneriz Leipzig'i.
Evet, maça başladık. Bakalım ikinci maç ne olacak? İlk maçta 1-0 kaybetmiştik Benfica'ya. Burada artık 3 puanı almak istiyoruz. O değil de hep deplasmanda oynuyoruz ya. Hiç kendi sahamızda oynamayacak mıyız biz bir maçımızı da ya? Allah Allah. Hep deplasman, hep deplasman olacak şey mi ya? Cengiz kaptırdı topu Angelino. Angelino top kaçırdı. Şimdi Szymański ortası Mert Müldür. 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe Mert Müldür'le. Krunic ortası kaçırdık. Çok kötü kaçırdık hem de. Angelino. Şimdi Xavier. Aman çok güzel Xavier. Angelino. Orban. Olmo. Aman aman çocuklar aman. Orban. Nova. Ertuğrul kurtardı. Olmo. Angelino. Mert çok güzel kesti. Şimdi 1-0. Cengiz bu arada bir sakatlık geçirdi hemen. Yerine Emre Mor'a bırakalım. Sakatlığı daha fazla nüksetmesin. Gerçi Emre Mor'un da sakatlığı var ama artık bilmiyorum. Biraz tempoyu düşürelim en azından. Biraz yaratıcı oynamaya çalışalım. Çağlar. Oo, kaptırdı şimdi Emre Mor. Krunic, Szymański, Pellegrini pası Malcolm. Malcolm attı. 2-0 oldu Fenerbahçe. Mert, Çağlar, İsmail, Szymański, Malcolm. Şimdi Luca Pellegrini. Tekrar Malcolm. 3-0. Daha önceki golün bir benzerini görmüştük. Şimdi Malcolm tekrar 3-0 öne geçti takım. Krunic. Şimdi Gulaski. Emre Mor. Castello aman. Mert Müldür, Mert Müldür. Ortası Malcolm'a gelmeden Pellegrini. Pellegrini. Pellegrini kaçırdı. Şimdi oyuncu değişikliği yapacağız. Bu arada Mert Müldür oyundan çıkacak. Emir Ortakaya oyuna girme hazırlığını yapıyor. Evet. Szymański yerine Fred oyuna girecek. Rade Krunic yerine Yusuf Kocatürk sahaya giriyor. Evet, bayağı bir oyuncu değişikliği yaptık şimdi. Şimdi İsmail kaptırdı. Castello Junior. Castello Junior. Çok güzel.
Openda aman vurdurtmayalım. Aman vurdurtmayalım. Çok güzel Çağlar. Seyvalt. Henriks. Seyvalt tekrar aman. Aman çok tehlikeli geliyorlar. Alex Magno, Owen biraz geriye gittiler. Güzel. Ama şimdi daha çok hızlı geldiler. Ertuğrul mükemmel kurtardı. Olmo top dışarıda. Kelvin, Yusuf, İsmail, Şesko, Olmo uy, çok uzaklardan vurdu ama top dışarıda. Şimdi çok hızlı geliyor Leipzig. Gol bulmaya çalışıyor ama bulamıyor bir türlü. Openda, Olmo bu sefer başardılar. 3-1 oldu. Son dakikada buldular golü ama yine de kazanan taraf belli. Kazanan taraf biz olduk tekrar. Evet, ikinci maçı kazandık. İkinci maçı kazandık. 3-1 ile geçiyoruz. İnşallah şuralara gelip bir tur fazladan oynamadan kendimizi dinlendirmek istiyoruz. Ama inşallah bu taraflara yükseliriz diye ümit ediyorum. Evet, şimdi Kasımpaşa ile oynayacağız. Bakalım Kasımpaşa'yı yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Şimdi Kelvin, Emre Mor. Şimdi aman aman aman. Pellegrini, Emir. Sin. Tekrar Emir. Benones. Benones gidiyor. Benones. Ertuğrul kurtardı. Şimdi Sin kaptırdı. Kelvin. Emre Mor. Emre dikiyor topu. Yusuf Akçiçek. Sin. Pellegrini. Emir. Emir'den Sin. Szymanski. Pellegrini. Pellegrini'den Krunic. Emre Mor. Emre Mor. Bu sezon Emre Mor fırtınası esiyor. 1-0 öne geçiyor Emre Mor'la Fenerbahçe. Evet, ikinci yarıya geçtik şimdi. Pellegrini, Krunic, şimdi Kelvin. Kelvin ortası Szymanski'ye gelmedi. Pellegrini, Matessin. 2-0 oldu Fenerbahçe. Şimdi Kelvin. Kelvin ortası. Szymanski kaçırdı Szymanski. Kelvin. Yusuf. Şimdi Arda. Arda Güler. Oo, penaltı. Bu sefer Arda'ya attıralım şu penaltıyı ya.
Yine penaltı yok ya, çıldıracağım ya. Allah Allah, bu hakemler penaltı vermemek için yemin etmişler ya. Resmen. Allah çıldırttılar adamı ya. Allah. Penaltımızı vermediler. Öbür maçta da iki penaltımızı vermediler. Bu maçta da bir penaltımızı vermediler ya. Olacak şey değil. Neyse, en azından penaltısız maçı kazanıyoruz yine. Kazanmaya devam ediyoruz. Böyle devam edeceğiz. Evet, böylelikle de bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.